Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifleri ile bizim nazarlarımızı semavi olan bir hedefe yöneltiyor. Ayetler bizi Allah'ın sadece ve sadece kulluk için yarattığını ifade eder. Öbür şeyler insanlığın canı sıkılmasın diye insanların eline verilmiş şeylerdir. Kimseye yük olmama, bağır olmama, işini yapma erdemdir, fazilettir. Ama insanın asıl işi Allah'la irtibat sağlamaktır. Şimdi Efendimiz diyor ki hedefin cennetse, hedefin rızayı Rabbani ise bir defa dünyaya geldik. Hazreti Adem'in de bir 24 saati vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da 24 saati. Hedef Cenab-ı Hakk'ın rızası. Onun meyvesi cennet. Efendimiz diyor ki hedefine ulaşmaktan korkan acaba Allah'ı hoşnut edebilecek miyim? Birinci belli Hazreti Muhammed. Hadi sonuncuyu da Ebu Cehil diyelim. Bir ve son belli. Arayı doldur. Ben kaçıncı olabileceğim? Bir gün sen de kabre gireceksin. Ve bir gün huzur-u ilahide senin de kitabın benim gibi elime verilecek. Ve sen çok dizini döveceksin. Niçin, niçin, niçin? Bir nefes daha, bir soluk daha. Allah, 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 Allah demedim.